Uygurların manevi annesi 78 yaşındaki Rabia Kadir, Beyaz Saray önünde açlık grevine başlayan kahraman kadınları yalnız bırakmadı. Yaklaşık 55 gündür Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı sıfır Covid politikası kapsamında insanlık dışı aç bırakılarak öldürme, toplu kıyım suçlarına karşı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan kamp tanıklarından Tursunay Ziyavudun, Zumret Davut ve Gülzire Avulkan gibi kahraman hanımlar Çin rejiminin sözde salgın önleme bahanesiyle uyguladığı açlık soykırımını protesto etmek için açlık grevi ilan etti. 19 Eylül'de Washington DC'deki Beyaz Saray önünde başlayan açlık grevi eyleminde kamp tanıkları kasten açlığa mahkum bırakılan Doğu Türkistan halkının ızdırabını yansıtmayı amaçlıyor. Amerika Uygur Birliği ve diğer teşkilatlar tarafından desteklenen eylemin ilk gününde Birlik Başkanı Sayın Alfidar Ablikim İltabir Hanım kamp tanıklarına eşlik etti. Açlık grevcilerini ziyaret eden Rabia Kadir, dünyanın dört bir yanındaki Uygurları Çin zulmüne karşı birleşmeye, birbirlerini suçlamadan işbirliği yapmaya çağırdı. Çin'deki Avrupa Birliği ülkelerinden iş insanları ve yatırımcılar Pekin yönetiminin artan ekonomik zorluklar ve jeopolitik gerilimlere karşı reform programından uzaklaştığından yakındı. Çin'deki Avrupa Birliği Ticaret Odası'nın yayımladığı yıllık pozisyon raporunda hükümete Çin'in ekonomik büyümesine ve istikrarına katkı sağlayan, büyük miktarda yabancı doğrudan yatırımı çekmesini sağlayan başarısı kanıtlanmış pragmatik reformlara geri dönülmesi çağrısı yaptı. ABD ve Kanada donanmalarına ait iki savaş gemisinin Tayvan Boğazı'ndan geçtiği bildirildi. Çin, gemilerin kendi karasuları olarak gördüğü bölgeden geçişini protesto ederek provokasyon olarak niteledi. ABD'nin Pasifik'teki 7. filosundan yapılan açıklamada Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze taşıyan USS Hastings muhbiri ile Kanada Kraliyet Donanması'na ait Halifax sınıfı HMCS Vancouver kruvaziyerinin dün Tayvan Boğazı'ndan rutin geçiş yaptığı belirtildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ülkede erken Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin 20 Kasım'da düzenlenmesine ilişkin kararnameyi imzaladı. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan, Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş esiri takasındaki arabuluculuğu için Türkiye'ye teşekkür etti. Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile yürüttüğü diplomasi trafiği sonucunda Rusya ve Ukrayna arasında 200 savaş esirinin mübadelesinin bugün yapıldığını açıklamıştı.